Arkadaşlar soru cevap videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, babamın da gözü şişmiş. Artık nazar mı değdi, nazardan mı oldu diyoruz. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Ee, ilk sorumuzla başlayalım. Bu arada bugün Anneler Günü. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutlarız. Başta gazi ve şehitlerin olmak üzere. Ee, abi merhaba. bir artı bir çim besliyorum. iki günde bir yumurta alıyorum. Bir paket yumurtayı yirmi beş günde gözümden sakına sakına topladım. Manitama gittim götürdüm yumurtaları hediye ettim. Kız bunu aldı, bu ne ya deyip fırlattı. Bu devirin kızları hiç değer kıymet bilmiyor demiş.
Nankör, doğru.
İkinci gidişinde ben de bence kuluçka makinesiyle gitsin. Bu sefer bir şansımız olur. Evet arkadaşlar, Ali arkadaşımız sormuş. Bıldırcının tırnağı koptu. Başka bıldırcınlar onun tırnağını didikliyorlar.
<coughs> Hayır.
Bıldır, bıldırcının ayağı kanıyor demiş.
Hayır desin, o keser.
Ayırt edecek, iyileşecek. Ondan sonra gruba katacak mı?
Hı. Gece katsın. Direkt katmasın, gündüz katmasın.
Ee, Deli Irmak kanalından Temiz Hava Mahsun abiye yaramış. Eski videolarına bakınca e, gözü yüzü açılmış demiş. Adamın gözü <laughs> kapandı.
Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir çelişki?
<laughs> Doğru, doğru tespit etmiş arkadaşım.
Deli Irmak. Yalçın arkadaşımız beş dişi bir erkek ne kadar demiş.
Teşekkür ederim. yetmiş beş.
yetmiş beş değil aslında. Tanesi on beş liraya geliyor. Ee, kalan hesabı Yalçın arkadaşımıza bırakıyoruz. Ee, Bülent Özberk selamun aleyküm. Ee, iyi yayınlar, iyi videolar demiş. Ramazan arkadaşımız sağ olsun devam yazmış. Hasan Yalçın yirmi bir yumurtadan kendisi kuluçka makinesi yapmış. Kendi yumurtasını koymuş. yirmi bir yumurtadan on bir tane civciv çıktı. Civcivlerin haricinde iki civciv çıkamamış. üç tanesi tam oluşmadan e, bozulmuş. Yani bu bir verimlilik mi? Bu bir artı mı?
Şimdi arkadaşa veya dinleyen, izleyenlere düşük gelebilir ama oran gayet normal. Dediğim gibi yüzde altmışları vurmuş.
Evet.
O da yüzde yüz mukabil. Yapacak bir şey yok. Oluru bu arkadaşım. Normal. Makineyi de güzel yapmış. Tutturmuş yani çocuk.
Sizin videolarınızı izleyerek sizden aldığım bilgilerle yaptım. Verimli olmuş mu demiş.
Olmuş olmuş herhangi bir...
Bence çok da verimli olmuş. Hem de el yapımı bir kuluçka makinesiyle.
Bizi iyi dinlemiş, izlemiş arkadaşım. Onun içine başarıyı yakalamış yani.
Osman Tomurcuk bir metre boyunda, yarım metre eninde, sizce dört bıldırcının için ideal mi demiş.
Çok büyük.
Yüksek, bir metre yüksekliği çok yüksek.
Yüksek ama dört tane bıldırcın strese falan gireceğini sanmıyorum. Yani yerin büyüklüğünde değil, yüksekliğinde sıkıntı olur arkadaşlar.
Erguvan arkadaşımız sormuş. Cevaplar harika demiş.
Teşekkür ederim. Sağ olsun. Aynen öyle.
Etlik bıldırcınları bahçede salmada besliyorum. Yumurta alacağım bu, e, bıldırcınları evde besliyorum demiş.
O da güzel bir fikir yani.
Erkekler çok kavga eder mi? Yani yirmi otuz tane erkek bir salmada sıkıntı olur mu?
Eder, eder. Salmada sıkıntı olmaz. Kaçar arkadaşım. O dar alanda sıkıntı olur. Ya bir de tam o, ta, tabii ki bir, bir hafta on gün gibi geç yetişebilir ama diğer kafestekiyle onun eti daha lezzetli olur.
Yani bahçede besleyebilir yemeklik için.
Daha güzel olur. Bir de tam onlar yetişkinliğe geldiğinde kızgınlık başladığında zaten kesim olacak. Ciddi bir sorun yaşamaz.
Murat Sivri arkadaşımız açık balkonda bıldırcın besliyorum. Kış ayında sorun olur mu? Nasıl bir önlem alabilirim?
Ya bir tane ampul takabilir. Bir de kışın kuş soğuktan ölmez arkadaşlar. Sadece yumurtayı keser. Ama yine de muhafaza edilmesinde fayda var. İzole edilmesinde.
Ee, mesela strofor çekebilir mi lambadan hariç?
Ya sadece önünde ışık bırakır, şey gün alacak veya yemi suyu görecek sistem yaparsa, ceyran yaparsa şu hayvanlar sağ sol açık olduğunda.
Evet.
Tek taraf olduğu için ceyran yapmaz.
Ee, Bülent Özberk arkadaşımız, Babaoğul harikasınız. Allah yolunuzu açık etsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olsun.
En kısa zamanda sizden bıldırcın alacağım demiş. Kendisine güzel yorum için teşekkür ederiz. Ee, Mecit Menekşe en kısa zamanda hak ettiğiniz yere geleceksiniz inşallah demiş.
Sağ olsun. O güzellik kendine ait.
Ee, Azerbaycan'dan çok selam var. Çok izleyen arkadaşlar var.
Bizden de selam olsun dostlara.
Onlara da selamlarımızı iletiyoruz. Ramil arkadaşımız Azerbaycan'dan selamlar. Bıldırcın kaç günde ötmeye başlar demiş.
Arkadaşlar, bıldırcın ötmesiyle yumurtaya gelmesi artı eksi gibidir. Yani eğer erkek ötmeye başladıysa dişi yumurtaya gelmiştir. Dişi yumurtaya başladıysa erkek ötmeye gelmiştir. Yani o açı, o ara on günde on beş günde kapanır, normala döner. Hepsi aynı seviye yakalar randımanı yani.
Peki kaç günde bir bıldırcın öter? Erkek bıldırcın.
Bazen istisna otuz beş kırk günde ama yazın, yaz aylarında oluyor. Normalde kırk beş elli günü bulur. kırk gün elli gün diyelim.
Ortalama kırk ile elli gün arasında bıldırcın ötmeye başlıyor.
Hı hı.
Osmancan Karataş, kuluçkalık yumurta fiyatları ne kadar? Diyarbakır'a canlı veya kuluçkalık yumurta gönderme imkanımız var mı demiş.
Çok gönderiyorum Diyarbakır bölgesine yani kuluçkalık yumurta. Canlı kuşu da gelip, gelip kendileri alıyor zaten. Diyarbakır, İstanbul, halk.
Diyarbakır halkı bıldırcına mı diyeyim artık, kanatlı hayvanlara meraklı. Oradan çok sipariş geliyor arkadaşlar.
E, ya bütün hayvanlara meraklı bölgedeki insanlarımız, dostlarımız.
Evet.
Çok ilgi alaka var. Diyarbakır özellikle.
Edip Adem yararlı bilgiler için teşekkür ederiz. Çok faydalı bir kanal demiş.
Sağ olsun.
Furkan arkadaşımız sayenizde bıldırcın besleyeceğim. Çok selamlar demiş.
Aleyküm selam, bizden de selam.
Ramazan arkadaşımız Ramazan Karaca yeni videoları sabırsızlıkla bekliyorum demiş. Resul arkadaşımız bir arkadaşımız soru sormuştu. Abi tavuk eti mi daha lezzetli, bıldırcın eti mi diye lezzetli demişti. Onun üstüne Resul arkadaşımız yazmış. otuz sene önce ben demiş bıldırcın eti yedim demiş. Tadı hala damağımda, unutamadım demiş.
O neden arkadaşlar biliyor musunuz? Bu endüstriyel e, yaşam var ya, her şeyin tadını tuzunu kaçırdı. Ben otuz sekiz senedir bu işi yapıyorum. otuz sekiz sene önce yolma makinesi yoktu arkadaşlar. Elimizle yoluyorduk, kuru yolumda da. Şimdi sistem çıktı, e, işte yolma makinesi çıktı. Yolma makinesi de yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk derecelere çıkıyor. O makinenin lastiklerini, yününü yolabilmesi, tüylerini yolabilmesi için. Bu da neye neden oldu? O sıcaklık hayvandaki kendine verdiği lezzet yağı eritti. Yani yarım mundar yedik. Onun için ben ne kadar bıldırcın eti güzel desem diyeyim, siz o lezzeti göremezsiniz. Neden göremezsiniz? Hepsi makine yolumu. Kimse zahmet edip taşın altına elini koyup da eliyle yolmuyor. Olması gerekeni yapmıyor. İşin kolayına kaçıyor. Sen işin kolayına kaçarsan lezzet de kötüsüne kaçıyor yani. Bıldırcın kuru yolum elle yapılmalı. altmış günü geçmemeli, ötmemeli, yumurtlamamalı. Yenilecek bıldırcın için diyorum. Bıldırcın çiftleştiğinde erkeği olsun dişisi olsun lezzet kaçıyor. Bir de yolumda e, sıcak yolum, kuru yolum. Yani hayvanı kestikten on dakika beş dakika sonra yoluma başlamalısınız. O diğer şeylerde yani yemenizi bile tavsiye etmiyorum hazırları.
Mesela tavuklar da mı aynı şekilde oluyor?
Aynı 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 aynı.
Makinede yolun mu oluyor?
Bak orada bir şey söyledim. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk derece sıcak su hayvanın yağını alıyor. Yağ gidenden sonra tüy çıkıyor. E, o yağ ile o tüy çıkmaz yoksa. O sıcak suyun amacı o. Ne oluyor? Yarım mundar oluyor. Hayvan e, kafası kesiliyor. İçinde bütün sakatatlarıyla birlikte içine atılıyor. Pişiyor. yüzde elli pişiyor yani. Ne oldu? Izgaraya attın, kurudu, yandı. Et pişmeden yanıyor. Çünkü yağ kalmadı. Kuru yolum.
Bayram arkadaşımız kuluçka, şimdi konu yemek olunca konu uzun oluyor. O yüzden
Anlatmak gerekiyor yani. Durum bundan ibaret.
hafiften gireyim dedim. Kuluçka makinesi nemsiz olur mu?
Olmaz.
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 Yani arkadaşlar e, nem o kadar zor değil ki. Yani otuz yedi nokta yedide makinesi yakaladığında bir kaseyle de koysan o ısı, o makinenin ihtiyacı olan nem, nemi alıyor. Derece dolayısıyla yani otuz yedi nokta yedi ısı yakalaması gerekiyor da.
Evet.
Bir normal kaseyle de koysa o nemini alıyor. Koyun yani, olmaz. Susuz olmaz.
Eyüp Karaköse bıldırcınların kanadını kessem verim düşer mi demiş.
Ya doğru olmaz. Neden kesiyor onu bir söylesin. Ye, yeri alçalsın kardeşim.
Mesela uçmaması için kesiyor olabilir.
Yüksekliği düşürsün. Niye kesiyorsun hayvanın kanatlarını? Doğru olmaz.
Arkadaşlar hiçbir zaman e, hayvana kanadını keseyim işte farklı bir
Bakın çaresi var arkadaşım. Çaresi olmazsa kes. E, seviyeyi düşür. Sorunu çöz. Sorun hayvanların kanatlarında değil, yükseklikte. Yüksekliği halleder de otuz santime düşersen sıkıntıyı kökünden halledersin.
Melih Baş arkadaşımız ortalama bir litre suya ne kadar şeker koymalıyım, kaç gün kalmalı demiş.
Ya bir tatlı kaşığı yok mu? Çay kaşığının büyüğü.
bir litreye ne kadar koyayım demiş mesela.
İşte bir tatlı ka, bal kaşığı derler ya. İki kaşığın arasındaki tatlı kaşığı var şeker atma.
Tamam, anladım. Hı hı.
Ondan bir tane atsın. Ya şöyle de tadabilirsiniz arkadaşlar, ilk önce temiz kapta katıp suluğa aktarabilirsin.
Yemekten küçük, çaydan büyük bir kaşık.
Suyun tadını bozsun yeter.
Peki kaç gün kalmalı?
O su bitene kadar almasın ama su o ısıyla birlikte tatlıyla kokuyor yemler. İki gün kalsın. Çıkın tamamen bitsin. O hayvan da içmiş olsun o sudan yani son hayvan.
Son sorumuz. E, Cumuka civciv büyütme kaç tane alır? Civcivleri ne zaman normal bıldırcın kafesine koymalıyım diyerek sayfamı sonlandırıyorum.
Yani bir aylık bir aylık olana kadar alamaz. Bir ay süreyi beklesin.
Kaç tane civciv alır ortalama?
Civ, cumukan civciv bitmesi mi şimdi oğlum?
Evet.
İlk çıktığı günü yüz tane alıyor. Ya o hayvan hızlı geliştiği için diğer zamanlarda sorun oluyor.
Onu göz kararı koyan kişinin içine koyduğu yemlik, suluk çok önemli.
Ha. Ya hayvan hı hı. Hı.
Bunlara göre idare edip.
Mesela biz o yere konan yemlikleri, sulukları iptal ettik. E, sayıyı artırdık.
Evet.
Cumukan otomatik damızlık suluğunun suluğunu gönderdim içine. Deposunu koydum. İşgal yerlerini boşalttım. Hayvan koyduk oraya yani. Siz bize bakmayın. Biz bu işin master'ını yapıyoruz. Ama olması gereken ortalama e, yetmiş, altmış. O da, o da fazla oluyor arkadaşlar. Hızlı büyüyor bu bıldırcın yavrusu.
Evet.
Yani iki hafta sonra oradan çıkarıp başka bir bölüm alman gerekiyor.
O zaman videomuzun sonuna geliyoruz.
Aynen, herkese kolay gelsin. İyi günler.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler.